Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Öncelikle sizlere bir duyuru yapmak istiyorum. Bu PUBG Lite sizler 8 gün 7, hatta 7 gün kaldı. 7 gün sonra gördüğünüz gibi Royal Pass bitecek. Biz de o yüzden Royal Pass açmadık. Normalde açsam şu an 30 her türlü olurum. Ama açmadım arkadaşlar. Bizim internetimiz arada kayıttayım, kayıtta, kayıtta.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Arkadaşlar bizim internetimiz arada bir gittiği için biz de açamıyoruz. Görev yapmamız imkansız gibi bir şey oluyor. Bu arada öbür sezonda arkadaşlar gerçekten taça kasacağız.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Taç olacağız. Taç olduğumuz zaman da Fatih As'a kasacağız. As olduğumuzda da Fatih'e kasacağız.
Hadi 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 hadi.
Sırasıyla. Şimdi maçlarımıza geçelim.
He, sen hazır versene.
Hadi hem de bizim tarzımızda.
Hani sen bir hazır.
Arkadaşlar şu an kaydı açtım bulunuyorum. Şu an istek atacağım. Bu arada PUBG Lite'a yeni güncelleme geldi. Orayı biz denemedik daha. Şimdi 4 kişi oraya atlayacağız. Deneyelim arkadaşlar.
Biz oraya atlayalım ya. Bizim arkadaş bombalar var arkadaşlar.
Arkadaşlar dün Eren'i arkalayıp bomba atan pompalıyı ben öldüremedim. Çünkü adam hile çıktı. Hatta ben öldürdüm lan gerçi.
Temizledin gittin, ondan sonra sen öldün.
Evet arkadaşlar temizledim. Gittim. Tam giderken de hadi pat diye bir baktım. Anasını satayım şey çıktı. Adamlar çıkıverdi. Biz öldüverdik.
Abi 1000 kilometre, 1800, 1700 kilometre var abi.
Şimdi kaldır işaretini. İşaretini kaldır.
Kaldırdı, sen koydun.
Ben şimdi siz bir şey söyleyeceğim.
Atla atla atla.
Bir dakika oğlum, 1000 kilometrede atlanmaz. Heh.
Lan keşke 300 kilometre atlasaydım. 700 kilometre atlasaydım.
700'e gitmezdi.
Evet, atlatır belki.
Genellikle arkadaşlar bizler bu konuda şey yapıyoruz. Bu PUBG Lite konusunda gerçekten de çok güzel oynadığımızı düşünüyoruz.
Adamlar var mı? Yok adamlar.
Kendi konumuzda yani güzel oynayıp oynamadığımızı bu kayıtlara alıyoruz ki kayıtları izlediğimizde nasıl oynayacağımızı görüyoruz.
Abi keşke içine indirseydim be.
Hadi bakalım. Yeni güncelleme arkadaşlar ama pok gibi olmuş. Çok yavaş gidiyor.
Evet gitmiyor oğlum ya. Göstermiyor daha.
Lan az önce gördüğünüz gibi arabada bug oluştu. Gidemedik.
M4 mü? Abi severim ya.
Bu çocuk M4'ü seviyormuş.
Abi gider gitmez M4'ün üstüne düştüm. <laughs> Niye benim geldiğim yere gidiyor?
Burada kimse atlamamış. Normalde burası en kalabalık yer de.
Gerçek taklidi yapma. Birazdan ağzımıza sıçarlar. M4, bir M4 daha.
Hani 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 hani. İşaretleme.
Mermileri somurdu.
Sıçayım ağzına. Mermi attım. 5 50. Gerçi dur dur, 556 bulunur. Lan 556 yok. Gerçek. Oğlum sen her yerdeki mermiyi somurmuşsun.
Ben bu taraflara gelmedim. O tarafı somurdum.
Tamam, mermi çoğaldı. 4x var.
Alırım ben.
Bu arada arkadaşlar kasma nedeni şey, internetimizin az olması, çok kasıyor internet gidince bazen böyle.
Neredesin abi? 4x nerede?
Benim burada. Bazenler arkadaşlar internetimiz gerçekten de orada değil lan, gel gel burada. Burada. Gerçekten de çok kasıyor ve biz de bu konuda yapabileceğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Beyler dolu kit alın, çıkışta adamlar bekliyor bizi.
Oo, buraya PUBG yazmışlar abi.
Ne?
PUBG Mobile yazıyor abi.
Like yazmışlar. Pardon. Ağacı adam ne gördüm ya. Gidelim mi? Koşun beyler, alan arkamızda. Eren çık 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 çık, alan arkamızda Eren.
Tamam sen
Her türlü koş. Bak deniz teknesi var, alıp kaçak. Şu bir numaraya gidelim. Kankam Türk herhalde.
değil.
Biz dörtlü kastığımız için o yüzden yani böyle şeyler yapıyoruz. Normalde biz yok. Lan dört normalde mi geliyor?
Gelmiyor söylüyorum.
Ölsün adam. Bu arada arkadaşlar durmayacağım. Asla asla durmayacağım. Çünkü burada durduğumuzda felç olduğumuzun haberindeyim. Ama nasıl dönüşüm? Kasıyor şu an. Sizde kasmıyor olabilir. Sizin internetiniz var. Güzel oynuyorsunuz ama çok kötü.
Kendi yerimizi göstereyim. Oranın sahibi biziz Eren'le. Ara ele geçiren yok genellikle. Çünkü biziz.
Bazen atlamadığımızda alıyorlar işte orayı.
Gerçekten bazen rahatlamadığımızda alıyorlar.
Ama geri gidiyoruz oraya. Oraya boş ver.
Gidip temizlemeye gidiyoruz arkadaşlar. Ölürsek de Allah rahmet eylesin.
Abi bende 8 tane yok var.
Eksi yemek istemiyorum. Ne?
10 tane fazla var.
Allah belanı versin Merve.
Abi lootluyorum lootluyorum, bir tane kit çıkmıyor.
Duracağım tam burada. Sana iki tane kit atayım.
Aa, drop çıkmış abi, drop.
Allah belanı versin. Gel lan gel, kit atayım sana.
Oo, dropta adamlar var abi. Bir basak mı oraya? İki tane drop.
Al, attım buraya kit. Boş boş basıyor diyorsunuz.
Ben bu uzaktan bakayım mı?
Bizim yer arkadaşlar burası.
Buggy geçmiş abi şu drop'a. Buggy çakmış.
Burada adam mı var? Vallahi adam var Eren burada.
Gel gel biz drop'a gidelim, oradaki buggy temizleyek. Alttan güzel deniz. Abi şu evin içinde abi, önümdeki ev var ya. Büyük ev. Onun içinde denizden yüz. Önümdeki evin içinde abi, denizden yüz.
Tam denizde.
Adam içine girdi. Benim önümdeki evin içinde abi. Buggy yani abi.
Yalnız çok kasıyor ya. Bu evde mi?
Bak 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 bak.
Çok yedirdim, çok yedirdim.
Gördü bizi, geliyor.
Cana sıfır Eren onu.
Avuklara bak abi.
Adam nerede?
Abi kişiler abi. Gel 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 gel.
Biri gitti.
İki kişi kaldı abi. Unutayım abi, alayım hele.
Geldi. Bize pompalı deniyor ya. Sen orayı koru Eren, ben de burası, tamam mı?
O drop'tan abi, drop'tan. Drop'tan birisi arkasına saklanmış duruyor.
Sen orayı koru, burası bende. Aa, evin arka yan tarafında geliyor. Canı sıfır Eren. Adamın canı sıfır. Orada canı yok adamın.
Bir saniye.
Çok pis yedirdim. Dön geri gel. Bitirmeye oyna.
Abi çok kasıyor. Arkadaşı geldi.
Gel gel.
Canı yok. Kaçta sıkalı zabu var.
Bekle anne.
Abi. Ne yapayım abi?
Arka bot geldi.
Enemy. Enemy down.
Abi arka gelecek abi.
Gel gel buraya.
Kara aracını çıkardı. Ben de taktım abi ya.
Kitini bas. Gelmiş bile.
Enemy.
Abi vurursun. Vurursun, biraz vurursun.
Enemy. Enemy down.
Ya bırakın şu oyunu, telefonu ya.
Gel buraya gel gel gel.
Öf öf. İnan ki tiksiniyorum, kaçıp gideceğim ha.
Geliyor arkadaşlar.
Hayatınız ne kadar böyle kararmış ya.
Gel.
Enemy. Enemy down.
Tamam, helalsin, dördüncü yeri yaptım.
Mermi yok. Canım yok. Gelecek, kesinlikle gelecek. Efendim anne, bir dakika anne.
Bir dakika mı? Sizi aç koyacağım o zaman.
Eren canım sıfır bak, çabuk kitini bas.
Enemy.
4 takım temizledim lan.
Abi bizim yere mi
Enemy.
Dön dön, elleme elleme elleme, kitini bas. Elleme bizim yere. Adamların dürbünü vardı dolu, sen adamların lootlamaya bak. Az önce geberiyorduk lan. Arkadaşı geldi.
Enemy down.
Abi.
Evet. Yalnız beni çok kasıyor ya. Bizimkiler de gelmiş mi?
Ama abi iyi olduk ha. Benim arada coştu geldi. Kaç kişi temizledik biz öyle abi?
4. Hatta 5 temizlemişiz lan. Bana 5 tane kill var bende.
5-6 tane.
Ben 4 tane temizledim ama.
Bende bir kill var.
Şu drop'u kim lootladı onu bulmak istiyorum.
Drop güzelmiş. Avlu çıkmış abi drop'tan.
Baba. Bizim yere mi?
Abi sen istersen ben atarım. Olur mu?
Aha.
Enemies ahead.
Abi drop'un yani bizim bir numara almıştı sen. Avuk varmış. Abi 4x de inanamıyorum.
6.
Ben bayılıyorum sen o abi. Ben bayılıyorum sen oluyorsun. Ben bayılıyorum sen oluyorsun abi. Kafa. Ya korktum abi o kadar.
Marked a location.
Canım bir kaldı ya orada. Korktum ben öleceğim diye.
Ben adamın nereye gideceğini tahmin etmeye çalıştım da edebildim mi? Hadi gidelim ya, bot onlar bot.
Bot da olur lan ama. İkilim var ama.
Denizde kim öldü lan?
Uy ay 6x ay. Bekle bırak.
Adamlar kaskımı götürmüş ya.
Ben de kaskı götürdüm ya.
Ya yok öyle kalsın ya.
Sen çıktın mı alandan?
He.
Ben çıktım. Bot değil adam var ya abi. Adam botlar herkes sıkıyorlar.
Scar gerizekalı. Sen çıktın mı?
Ben
Bende çok kasıyor, kimsenin kimin ne olduğunu göremiyorum şu an.
Çok mu belli ettim?
adam
Yok ya.
Ha boya yaptım, boş ver ya. Yaptım. Şey yaptım biraz önce.
Yani ben ondan bahsetmiyorum. Yani başka bir şurada ondan bahsediyorum.
Boya nerede geçmez misin? Çekmece şu kumaş boyası diye aldığımız şey yanlışlıkla dünden hani kumaştaki lekeler giderdi. O ne için acaba?
Son 15 kişi var.
Yok.
Mesela kumaş kalmış dedim ya.
Abi gördüm.
Önümüze
Kumaş boyası olmuş
Önümde önümdeki mavi evde.
mavi. Ben göremiyorum.
Enemy.
Kim vardı?
Enemy down.
Adam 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 adam.
Marked a location.
Abi önümdeki mavi evde çatısın abi. Önümdeki mavi ev çatısında. Tek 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 olduğunu anladım.
Dur dur dur. Alan geldi, alana girin.
Enemy.
Vurdum, headshot headshot headshot. Headshot headshotladım headshotladım headshot.
Raşlayın raşlayın raşla raşla raşla.
İki headshot iki bana attım abi. Başka başka canı yok. Alabiliriz abi, iki kişi alabiliriz. Abi sen bomba atma. Bomba
Attım. Gitmedi.
atma. Bak şimdi. Pusuyor abi duvar arkası.
Enemy. Enemy down.
Bu biçim böyle.
Bu adam nerede? Aa, bize M762 deniyor var.
4 numarayı da yiyor.
Ama
Drop'tan. Drop'tan kesin.
4 kişiyiz oğlum.
Onu adam sandım ben.
Teke 4 ne yapacaksın? Gerçi o da 4 kişi.
Abi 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 abi. Adam
Ne oldu?
bu önündeki mavi evdekini adam sandım da. <clears throat> Abi drop'ta adamlar çünkü.
O buraya Raşlama raşlama, bizimkiler burada, gel gel geri dön. Aa, Eren burada burada. 4 numaranın orada Eren, koş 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 koş. Eren canı sıfır, Eren koş.
Enemy.
Merdivende pusuyor. Çabuk gel çabuk gel çabuk gel. Merdivende pusuyor. Bitirmeye oynuyorlar.
Enemy.
Kanka alırsın. Bitirme. Bitirme. Oğlum ben bu adam var ya. Eren bayacak ya. Belki bayar da. Bizim 4 numarada da S12K var.
Lan lan 4 numara çabuk çık. Oğlum Allah be, gidiyor 4 numara ya. Ya abi o kim oraya nasıl S12 ile bayıyor adamları ya?
Bot oğlum bu ya.
S12
Bak adam kit basıyor şu an. Adam kit basıyor.
S12 ben de S12 o kadar güçlüyse ben de görmesin ben S12'yi.
Gerizekalı anlamıyor.
Göreceğiz.
Ben de.
Ya 4 kişi alamazsam tek başıma göreceğim. 4 kişi tek başıma alamazsam ben bu adamı hile ederim herhalde. Abi hem AK sıktım adamın kafaya headshot her şey attım.
Ben yedirdim headshot'ı, sen yedirdin.
Siz niye sıkıyorsunuz? Siz niye çıkıyorsunuz? Siz niye çıkıyorsunuz abi? Sen niye çıkıyorsun?
Ya dedim ki eğer alırım belki dedim. Adam S12K var. Bende de M4 var dedim. Her türlü alırım onu dedim.
Bizde de AK vardı, nasıl alamadım? Adama headshot attım, ölmüyor.
Uf, video kaydı. Ama devam ediyor.